Muhalefetin e, bu şekilde bir güven vermemesi yüzünden de çok büyük bir kırılma olmuyor. Orada da yine de her şeye rağmen e, bir şey duruyor, bir kitle duruyor. Hala birinci parti olarak görünüyor AK Parti. Siz bunu, bu kırılma nasıl olabilir? Yani bu neden olmuyor ya da siz nasıl analiz ediyorsunuz?
Şimdi e, tabii AK Parti iki bin iki AK Partisi mi ona bakmak lazım. Yani seksen dört seksen beş kişi yanılmıyorsam kuruluşta vardı. Bugün onların yetmiş altısı yok.
Hmm.
Yani yola çıkarken AK Parti'nin kurucusundan yetmiş altı tanesi yok şu anda. E, hatırlayınız e, Fazilet Partisi'nden AK Parti'ye gelen kırk dokuz milletvekili, Doğru Yol Partisi'nden iki, bir de M H P'den yaklaşık elli iki de milletvekili kuruluşta katılmış idi yanlış hatırlamıyorsam. Bu elli iki milletvekilinin elli ikisi de yok şu anda vitrinde. Şimdi hangi AK Parti'den bahsediyoruz doğrusu? O gün e, Avrupa Birliği kriterlerini, e, Kopenhag siyasi kriterlerini, Maastricht ekonomik kriterlerini karşılamak iddiasıyla ortada çalışan bir AK Parti vardı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki ihlal kararlarını azaltmak için çalışan bir Türkiye vardı. Şimdi ise tamamen işte on tane büyükelçiyi sınır dışı etmeye çalışan, üst akıl dış güç efsanelerini bu topluma göstererek Batı düşmanlığı yapan bir AK Parti var. O gün çetelerle, mafyayla mücadele için yola çıkmış bir AK Parti, bir hükümet var iken bugün onların taşeronlarıyla iş tutabilen, belki taşeronluk hizmetleri, bağlantıları oluşturabilen bir yapı olduğu iddiası var. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman o günle bugün arasında köprünün altından hakikaten çok sular aktı. Yani o gün mesela bugün açın bakın AK Parti'nin programını. O program içerisinde yazılı olan ilkelerin hakikaten önemli bir kısmının altına bugün de imza konulabilecek şeyler var orada. Ama uygulamaya geçtiğinizde yüz seksen derece tersi bir noktaya geliyorsunuz. Problem orada zaten. Yani AK Parti dediğimiz yapı iki bin iki ve sonrasındaki parti değil artık.